Düğününden sonra Yusuf'la birlikte gitmeyi düşünüyordum.
Ne? Amcamla nereye gideceksin?
Canım, elbet gideceğim. Amcanla gitmem benim için çok daha iyi olur.
Neden ve nereye gitmek istiyorsun? Hiçbir yere gitmeyeceksin. Benimle burada yaşayacaksın.
Bak, bak, evlenip yeni evine gitmen gerekiyor kızım.
O zaman sen de benimle gelirsin.
İnsanlar konuşurlar. Bak, büyük annesini de yanına aldı derler.
Bırak konuşsunlar. Umurumda değil. Ne demek istiyorlarsa desinler. Yeter ki sen kal. Benim yanımda ol.
Canım, tüm hayatım boyunca amcanla yaşadım. Onun bende çok hakkı var.
Benim hiç hakkım yok mu yani?
Niye olmasın çocuğum? Ama şimdi sen yepyeni bir hayata atılacaksın. Niye beni de istiyorsun yanında?
Sana söyledim. Sensiz hiçbir yere gitmem. Her nereye gidiyorsam sen de geleceksin.
Peki, beni özlediğinde oraya gelirsin zaten. Ama bir şeye dikkat et. Beraber hep mutlu olun ki ben de huzur bulabileyim.
Niye hala onun tavrı, dış görünüşü ve yüzü hakkında endişelenip duruyorum ki? Sarmat gitmeye hazır değil.
Böyle erkenden nereye gidiyorsun?
Ofise. Neden? Sen ofise gitmeyecek misin?
Hayır, aslında büyükannemin kıyafetlerini terziden alacağım ve sonra da onu sağlık kontrolüne götüreceğim. Sonra da yapmam gereken başka işler var.
Peki. Tamam.
Sana bir teklifim var.
Teklif. Ha? Ne teklifiymiş bu? Merak ettim.
Kahvaltı teklifi.
Kahvaltı? Vay be.
Çok güzel bir kahvaltı hazırladım kendi başıma. Sen tadına bakmak ister misin?
Fena değilmiş. Güzel, geliyorum o zaman. Tamam.
Tamam, çabuk gel. Sakın geç kalma. Büyükannem seni sorup duruyor ha.
Tamam, merak etme. Teşekkürler. Bütün evi değiştirmişsin. Bu nedir?
Bana hediye olarak verdiğiniz takımı getirdim. Onu geri vermek istiyorum.
Neden? Onu sen seçmiştin.
Evet, seçmiştim ama artık başka bir şeyi daha çok beğendiğimi fark etmeye başladım. Bu yüzden fikrimi değiştirdim.
Öyle mi? Hadi o zaman onu da alalım hemen.
İstediğim şey zaten sende, bu evde var.
Nasıl yani?
Sarmat, Bitto'nun sahip olduğu ve sende bıraktığı her şeyi istiyorum. Tokalarını, bileziklerini, küpelerini, sende olan her şeyini, hepsini. Bana hepsini hediye eder misin? Lütfen.
Nesin sen, ha? Niye kendini onunla bağdaştırıyorsun? Hiç mi kötü hissetmiyorsun? Neden kıskançlık yapıyorsun? Niye hala Bitto'yu kalbimde tuttuğumu düşünüyorsun?
Sarmat, ama Bitto senin ilk aşkın değil miydi?
Öyleydi. Aşkımdı benim ama artık değil. Bundan sonra ikimiz de onun ne adını anacağız ne de hatırlayacağız. Çünkü artık benim için Bitto diye biri yok. Çünkü benim etrafımda artık sadece ışık var. Ve o ışık da sensin.
Allah'ım.
Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne. Ne oldu büyük anne? Nasıl hissediyorsun? Kötü müsün?
Canım, baş ağrısından kafam patlayacak gibi.
Gerilmiş olmalısın. Sana stres yapmayı yasaklıyorum. Niye gerildin ki?
Niye gerileyim ki canım? İlaçlarımı almayı unutmuşumdur. Bana hemen getir.
İlaç falan almayacaksın. Doğruca doktora gidiyoruz ve seni kontrol ettiriyoruz. Sonra evimize geliyoruz ve doktor ne derse onu yapıyoruz.
Neden endişeleniyorsun ki? Şimdi sen beni bu halde hastaneye mi götüreceksin?
Ne bekliyorsun ki? Bu haline endişelenmememi mi? Çok endişeliyim. Seni tabii ki doktora götürmek istiyorum büyük anne. Seni böyle görmek istemiyorum. Nasıl bırakayım böyle?
Tamam o zaman. Sarmada ara bakalım.
O meşgul. Ben seni götürürüm büyük anne.